Merhaba arkadaşlar, 51. videomuza hoş geldiniz. 51. videomuzda kaldığımız yerden 501. kelimemizden devam edeceğiz. 501. kelimemiz die Briefmarke, posta pulu anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Briefmarken bekommen Sie am Schalter 7. Posta pullarını 7 numaralı gişeden alabilirsiniz anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz bekommen almak, der Schalter, gişe, vezne, bankada. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman die Briefmarke posta pulu demiştik. Briefmarken burada gördüğünüz gibi n takısı eklenmiş. Bu da buraya bir çoğul anlam katıyor. Posta pulları oluyor. Posta puluyken posta pulları oluyor. Bekommen Sie burada S'in büyük yazıldığını görüyoruz. Bu da sizli bir konuşmanın olduğunu gösteriyor. 7 numaralı gişeden alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sizli bir konuşma var. Nereden? Am Schalter, gişeden, gişede. Burada am Schalter'da gördüğünüz gibi bir dativ durumu var. An dem Schalter kısaltılmışı am Schalter oluyor. Schalter'in artikeli der. Der dativ durumunda dem olduğu için burada an dem şeklinde yazılıyor ve kısaltılmışı da am oluyor. 502. kelimemiz der Briefträger erkek olduğunda, die Briefträgerin kadın olduğunda anlam olarak da postacı. Dikkat etmemiz gereken burada gördüğünüz gibi artikel der olduğu zaman erkek, die olduğu zaman kadın oluyor ve Träger'ın sonuna da in geliyor kadın olduğu zaman. Örnek cümlemiz War die Briefträgerin schon da? Postacı gelmiş miydi? Yani postacı orada mıydı anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimemiz sein olmak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman fiilimizin cümlenin başında yer aldığını görüyoruz. Bu da soru anlamı katıyor. War gördüğünüz gibi sein fiilinin geçmiş zaman hali die Briefträgerin'e göre çekimlendiği zaman war oluyor. Die Briefträgerin burada da bir postacının kadın olduğunu anlıyoruz. 503. kelimemiz der Briefumschlag mektup zarfı anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Ich hätte gern 50 Briefumschläge und Briefmarken dazu. İlaveten 50 mektup zarfı ve posta pulu almak istiyorum. Yani burada bir sahip olma isteği var. Buradan hätte'den anlıyoruz. Bilinmesi gereken kelimelerimiz haben sahip olmak, die Briefmarke posta pulu. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman der Briefumschlag mektup zarfı anlamına geliyordu. Burada gördüğünüz gibi yazılımı değişmiş. Briefumschläge olmuş ve burada da Briefmarke posta pulu demiştik. Sonra n takısı gelmiş. Posta pulları olmuş. Burada çoğul anlamı veren 50 burada 50 gördüğünüz gibi 50 ile beraber çoğul oluyor ve yazılışları da gördüğünüz gibi değişiyor.
504. kelimemiz die Brieftasche, cüzdan, para çantası anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Ich habe nur Kleingeld in meine Brieftasche. Cüzdanımda sadece bozuk para var anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz haben, sahip olmak, das Kleingeld, bozuk para. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman in meine Brieftasche, cüzdanımda, burada bir datif durumu görüyoruz. Brieftasche'nin artikeli gördüğünüz gibi die, die datif durumunda D olduğu için buradaki E takısının nedeni die artikelinin datif durumunda D olması. 505. kelimemiz die Brille, gözlük anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Ich brauche eine neue Brille. Yeni bir gözlüğe ihtiyacım var anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz brauchen, ihtiyacı olmak, neu, yeni. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman brauchen fiilini görüyoruz. Brauchen fiilinde akkusatif kullanıyoruz. Bir gözlüğe ihtiyacım var. Brille'nin artikeli die. Die akusatifte değişmediği için, die kaldığı için buradaki artikelimizi die kabul ediyoruz. Buradaki e takılarında nedeni artikelimizin die olması akkusatif durumunda. 506. kelimemiz bringen, getirmek, götürmek, yayınlamak. Mesela bir gazetede anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Bringen Sie mir bitte ein Glas Tee. Lütfen bana bir bardak çay getiriniz anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz das Glas, cam, bardak, der Tee, çay. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman Bringen Sie mir, Sie, Sie'nin S'in büyük yazıldığını görüyoruz. Burada sizli bir konuşmanın olduğunu görüyoruz. Lütfen bana bir bardak çay getiriniz. Gördüğünüz gibi sizde bir konuşma var. Kime? Bana. Datif kullanılmış. Mir yazıyoruz. Bana. Bitte neyi? Ein Glas Tee. Bir bardak çay, bir bardak çay. Ein Glas. Burada bir akkusatif durumu var. Glas'ın artikeli gördüğünüz gibi das. Das akusatifte değişmediği için, aynı kaldığı için das olarak kabul ediyoruz. Bundan dolayı aynı oluyor. Herhangi bir takı da getirmiyoruz. 506. kelimemizle tekrar devam ediyoruz. Örnek cümlemiz Ich bringe dich nach Hause. Seni eve götürüyorum, götürürüm anlamlarına geliyor. Burada dikkat etmemiz gereken seni götürüyorum. Bir akkusatif durumu var. Dich kullanıyoruz. Seni. Nach Hause ezberlememiz gereken bir kalıp, eve götürüyorum. Seni eve götürüyorum. 506. kelimemizle tekrar devam ediyoruz. 506. kelimemizin son örneği. Örnek cümlemiz Die Abendzeitung hat einen Bericht über den Unfall gebracht.
Akşam gazetesi kazayla ilgili bir rapor yayınladığı anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz Die Zeitung gazete, der Abend akşam, der Bericht rapor, der Unfall kaza. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman Die Abendzeitung'da iki kelimenin birleştiğini görüyoruz. İlk kelimemiz der Abend akşam, Zeitung, die Zeitung gazete. İki kelimemiz birleştiği zaman ve bunların artikelleri farklı olduğu zaman gördüğünüz gibi ikinci kelimemizin artikeli yeni kelimemizin artikeli oluyor. Bundan dolayı Abendzeitung'un artikeli die oluyor. Hat einen Bericht bir raporu, burada bir akkusatif durumu var. Bericht'in artikeli der. Der akkusatif durumunda den olduğu için buradaki n takısının nedeni der artikelinin akkusatif durumunda n olmasından dolayı. Über den Unfall, burada da yine aynı şekilde akkusatif durumu oluşuyor. Unfall'in artikeli der. Der akkusatif durumunda den olduğu için buraya den yazıyoruz. 507. kelimemiz die Broschüre. Broşür anlamına geliyor. Örnek cümlemiz In der Broschüre finden Sie die neuesten Informationen. Broşürde en yeni bilgileri, haberleri bulabilirsiniz anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz finden bulmak, neu yeni, die Information bilgi, haber. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman in der Broschüre, broşürde burada bir datif durumu görüyoruz. Broşürün artikeli die, die datif durumunda der olduğu için burada in der şeklinde yazıyoruz. Finden Sie, burada s'in büyük yazıldığını görüyoruz. Bu da konuşmamıza sizi bir konuşma katıyor. Neyi bulabilirsiniz? Die neuesten Informationen. Burada gördüğünüz gibi informasyonun sonuna gelen n takısıyla beraber burada die Information bilgi haber demekti. Yani tekil die. Buradaki Informationen ama artikeli die, çoğul die oluyor. Yani akkusatif durumunda burada incelememiz gereken artikel çoğul die oluyor. Çoğul die de akkusatif durumunda değişmediği için aynı şekilde kalıyor. Neu yeni demekti. Burada neuesten, die neuesten Informationen anlam olarak da en yeni bilgiler anlamına geliyor. 508. kelimemiz das Brot, ekmek anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Brot kaufe ich immer beim Bäcker, nicht im Supermarkt. Ekmeği her zaman fırıncıdan satın alırım, süpermarketten değil. Bilinmesi gereken kelimelerimiz kaufen, satın almak, der Bäcker, fırıncı, der Supermarkt, süpermarket anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman beim Bäcker'da yani fırıncıda burada bir datif durumu görüyoruz. Bäcker'ın artikeli der, der datif durumunda dem olduğu için burada bei dem şeklinde yazılıyor. Kısaltılmışı da beim oluyor. Nicht im Supermarkt, im Supermarkt burada da aynı şekilde bir datif durumu var. In dem Supermarkt yazıyoruz. Kısaltılmışı im oluyor. Supermarkt'ın artikeli der. Der datif durumunda dem oluyor. Bundan dolayı in dem şeklinde yazıyoruz. Kısaltılmışı da im oluyor.
508. Kelimemiz ile tekrar devam ediyoruz. Örnek cümlemiz Was möchtest du aufs Brot haben? Ekmeğin üzerine ne istersin anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz was, ne, haben, sahip olmak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman möchten istemek kullanıldığını görüyoruz. Burada möchten kullandığımız zaman bir cümlemizde ikinci fiilimiz cümlenin sonunda yer alıyordu. Gördüğünüz gibi haben sahip olmak fiili cümlemizin sonunda yer almış. Aufs Brot, auf das Brot'un yani kısaltılmış oluyor. Burada bir akkusatif durumu var. Brot'un artikeli das. Das akkusatif durumunda değişmediği için auf das şeklinde oluyor. Burada gördüğünüz gibi de kısaltılmışı aufs olmuş. 509. kelimemiz belegtes Brot, sandviç, sandviç ekmeği anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Nimm noch ein paar belegte Brote für die Fahrt mit. Yolculuk için yanına birkaç sandviç, sandviçler al anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz mitnehmen, yanına almak, beraberinde götürmek, die Fahrt, yolculuk, seyahat, das Brot, ekmek. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman mitnehmen fiilinin ayrılabilen bir fiil olduğunu görüyoruz. Burada gördüğünüz gibi nimm başta, mit sonda yer almış. Belegte Brote, sandviçler, yani burada gördüğünüz gibi belegtes Brot, Brot'un artikeli das'tı. Tekil halde belegtes Brot oluyordu. Burada e takılarını görüyoruz. Yani Brote, yani çoğul bir anlam var, sandviçler. Für proporsiyonda da her zaman akkusatif kullanıyoruz. Fahrt'ın artikeli die, die akkusatifte değişmediği için für die şeklinde yazıyoruz. 510. kelimemiz das Brötchen, küçük ekmek anlamına geliyor. Videomuzun son örneği. Örnek cümlemiz Ich hole schnell ein paar Brötchen zum Frühstück. Kahvaltı için hızlı birkaç küçük ekmek alıyorum. Holen almak, schnell hızlı, der Frühstück kahvaltı anlamlarına geliyor. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman zu proporsiyonunu görüyoruz. Zu proporsiyonda her zaman dativ kullanıyoruz. Burada zu dem Frühstück kısaltılmışı zum oluyor. Frühstück'ün artikeli der, der dativ durumunda dem olduğu için zum şeklinde yazıyoruz. Bu kuralla da videomuzun sonuna geliyor. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.